Oğuzhan Kolaylıklar, Beşiktaş'ta neler yaşanıyor, seni dinliyoruz.
Teşekkürler Seçil Menteş, iyi yayınlar diliyorum. Ömer Faruk Özcan'a da selamlar. Tabii Beşiktaş'ta yeni sezon transfer çalışmaları başladı.
Selamlar.
Aslında uzun süredir aslında yeni sezon planlaması devam ettiğini ifade edelim. Şöyle ki Beşiktaş'ta tabii scout şefi Eduard Graf, teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve Başkan Serdar Adalı sürekli görüşmeler gerçekleştiriyorlar. Siyah beyazlı takımın yeni sezondaki planlamasına dair. Ve bu noktada da aslında şu anda net isimler gündemde, yani gündemde bir net isim olmasa da mevkiler üzerinden çalışmaların sürdüğünü ifade edelim. Bu mevkilerde tabii öne çıkan mevkiler forvet, sol kanat ve orta saha. Siyah beyazlar bu üç mevkiye öncelik veriyorlar. Bu üç mevkide direkt ilk 11'de oynayacak ve ilk 11'deki bu kötü gidişi değiştirecek isimler için çalışmalarını sürdürüyorlar. Asıl önemli nokta aslında Beşiktaş'ın transfer sürecinde hücum hattına yönelik olduğunu ifade edelim. Beşiktaş'ın transfer bütçesinin de çoğunluğunun hücum hattına öncelikli olarak harcanacağını ve hücum hattına ayrıldığını belirtelim. Bu noktada özellikle forvet transferi için Başkan Serdar Adalı'nın hem Solskjaer'e hem de Eduard Graf'a yani uygun ve istenen profili belirtmelerinin ardından forvet transferini kendisinin yürüteceğini ilettiğini, forvetin net bir ismi ki siyah beyazların aslında bu sezon tabii ki bir kötü gidişi var ancak savunmaya baktığımızda Beşiktaş şu anda ligin en az gol yiyen ikinci takımı ancak hücuma baktığımızda hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den 32-31 gol geride olan bir Beşiktaş var. Beşiktaş'ın önceliği hücum hattındaki bu sorunu çözmek. Beşiktaş forvet hattına net bir ismi transfer etmek istiyor. Bu noktada hem Avrupa'da hem de Arap Yarımadası'ndan oluşabilecek fırsat transferleri gözlemleniyor, değerlendiriliyor. Bunun yanı sıra yine skorer bir sol kanat arayışı ki Beşiktaş'ın bu sezonki yine en önemli eksiklerinden birisi olmuştu kanat bölgesi, özellikle sol kanat bölgesi. Buna dair de çalışmalar devam ediyor. Tabii bu hamleler yapılacakken bir diğer konu, Beşiktaş'ın öne çıkan bir diğer konu tabii takımdan kimlerin ayrılacağı. Yabancı kontenjanı konusu da Beşiktaş'ın yine geçen sezon yaz transfer döneminde olduğu gibi önemli bir gündem maddesi. Siyah beyazlar tabii Ciro Immobile ile Beşiktaş yönetimi devam etmek istemese de sözleşmesi sürüyor. Ciro Immobile'nin şu andaki tavrının Beşiktaş'tan kalmak yönünde olduğunu ifade edelim. Bunun yanı sıra kiradan dönecek isimlerde tabii Musrati Monaco devam etmeyeceğini açıkladı. Ancak Beşiktaş'ta Bu noktada yeni bir takım için görüşmelerini sürdürdüler. Musrati'nin de Beşiktaş'a dönmek gibi bir isteği yok. Beşiktaş da Musrati ile devam etmek istemiyor. Musrati'ye uygun bir formül bulunup yeniden bir takıma kiralanması gündemde, bunun için görüşmeler sürüyor. Keza Onana yine Genoa'da kiralıktı. Onun da durumu bekleniyor. Genoa'nın opsiyonu 1.2 milyon euroluk bir opsiyonu var. Bunu kullanmaya dair aslında İtalyan basında geçtiğimiz günlerde haberler çıkmıştı. Bunu kullanmaya sıcak olduğu yönünde haberler çıkmıştı. Ancak İtalyan kulübünden Beşiktaş'a henüz bir bu konuda bildirim gelmedi. Ancak Beşiktaş Onana'yla da yeni sezonda devam etmeyecek. Ona da bir kulüp arayışı, yine bir kiralık, eğer Genoa olmazsa yine bir kiralık arayışı olacak. Ancak kadrodaki isimlere bakacak olursak yine Alex Oxlade-Chamberlain sözleşmesi devam eden bir isim. Onunla yolların ayrılması için görüşmeler devam ediyor. Yabancılarda tabii sözleşmesi sona eren tek isim Masuaku'ydu. Resmi olarak sözleşmesi sona eren tek isim Masuaku'ydu. Ve Masuaku'yla da tabii şu anda devam edilip edilmeyeceği henüz belirsiz. Masuaku ile yeni sezonda devam edilecek mi? Sol beke yapılacak takviyelere göre bu kararın verileceğini ifade edelim. Beşiktaş'ın gündeminde tabii sol bek için Rıdvan Yılmaz yine devre arasında olduğu gibi gündemde, ancak şu anlık oyuncu cephesinin Türkiye'ye dönme gibi bir olmadığını da ifade edelim. Bunun yanı sıra tabii Chamberlain dedik, Gedson Fernandes'in yine orta alandan bir isim ki Beşiktaş'ın bu sene gerçekten skor anlamında da özellikle kariyer sezonu yaşadığı bir isimdi Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'in Rusya hattında yine bir hareketliliği olduğu, transfer hareketli olduğunu belirtelim. Zenit yine ve Spartak Moskova'nın Gedson Fernandes'e dair ilgisi devam ediyor. Beşiktaş'ın burada bir oyuncu satışı hamlesi gelebilir ve yine savunmada dönecek olursak Gabriel Paulista ülkesinden teklifler var ancak henüz o konuda netleşen bir şey yok. Beşiktaş'ın önceliği yabancı kontenjanı da bir an önce azaltmak, tıpkı geçen sezon olduğu gibi. Bu noktada tabii sözleşmesi biten isimler var. Siyah beyaz yönetim bu konuda gelecek teklifleri de değerlendirmeye alacak. Ancak şunu söylemek gerekirse yani satış ihtimali olduğunu bir kenara bırakıyorum ancak Rafa Silva dışında bütün yabancı oyuncularla ilgili siyah beyaz yönetim gelecek teklifleri ya da ayrılma ihtimallerini değerlendirmeye alacak ve yabancı kontenjanında açılacak yere göre Beşiktaş hamlelerini yapacak diyebiliriz. Beşiktaş'a dair şu anlık aktaracaklarımız bu kadar Seçil Menteş. Eğer soruların yoksa sözü tekrar stüdyoya bırakalım.